Durukan, 1948 doğumlu, 75 yaşında. 86 senesinde kurulan bir şirketin müdürüyüm. Servo Elektronik olarak.
Eskişehir'de mi doğdunuz?
Eskişehir, doğum yerim Eskişehir. Servo yabancı menşeli bir isim gibi gözükse de Serkan ve Volkan adında iki oğlum var. Onların birleşiminden oluşan bir firmada oluştu.
Hı hı.
Yani
Eğitim durumunuzdan bahseder misiniz biraz?
ilkokul.
Hı hı.
1960 senesinde ilk bir radyo tamircisinin yanına çırak olarak girdim.
Hı hı.
İşte 64'te iş yeri açtım. Vergi mükellefi oldum 64'te. Daha sonra askerlikten sonra bir 5 sene Almanya maceram oldu.
Hı hı.
Orada çalıştım. Daha sonra döndüm. Döndükten sonra yine tamircilik gibi işlemler yaptık. 86'ya kadar. 86'da imalata başladım.
Hı hı.
Yani ses sistemleri, müzisyenlere hitap eden.
Hı hı.
O günden beri daha sonra biraz daha büyük bir yere geçtik. En son da buraya geldik.
Şimdiye kadar hangi sektörlerde faaliyet gösterdiniz?
96'da. Sırf elektronik. Yani o zamanlar günümüzün işte radyodan sonra televizyonlar çıktı. Televizyon tamirciliği, daha sonra videolar falan derken imalata geçtik ondan sonra.
Peki iş hayatınız nasıl başladı? Kaç yaşında, hangi şehirde veya ilçede başladınız? Hangi sanayi sitesinde?
Şöyle söyleyeyim size. Evvela 9 yaşında Mahmudiye Yetiştirme Yurdu'na gittim ben. Köyde baba vefat etmişti. İmkansızlıklar içinde oraya verdiler. 14-15 yaşına kadar yurt bakımındaydım. Daha sonra ayrıldım. Ama genellemede şöyle bir olay var. Elektroniği çok sevdiğim bir meslek olarak seçtim. Yani illa elektronik elektronik diye. Hala öyleyim. Cumartesi pazar günler vakit geçirecek yer bulamıyorum. Çünkü çalışmıyoruz cumartesi pazar. Yani mutlaka geliyorum yine bir burayı kokluyorum gidiyorum yani. Seviyorum. Bir tatile gidiyorum, 3 günden fazla kalamıyorum. Burayı özlüyorum, buraya geliyorum. Öyle bir Yapın. Herkes diyor yeter artık bırak çocuklarım var diyor ama bıraksam ne yapacağım bilemiyorum. Kahve kültürüm yok. Öyle evde akşama kadar otursanız ne yaparsınız? Televizyon mu seyredeceksiniz?
Çalışmayı seviyorsunuz.
Seviyorum.
Peki usta çırak ilişkisiyle yanında başladığınız, iş öğrendiğiniz, unutamadığınız bir isim var mı?
Şöyle o zamanların Eskişehir'in en büyüklerinden Bekir Bulgurcu vardı. İkiöylü Caddesi'nde. Onunla çalıştık. Bana çok büyük artıları oldu mesleki konusunda. Çok bilgili, iyi bir elektronikçiydi.
Hı hı.
Onun sayesinde Allah rahmet eylesin. Hep anarım, mezarını ziyarete giderim.
Kaç yıl birlikte çalıştınız? Kaç yıl birlikte çalıştınız?
2 yıl. 2 yıl Behçet Bey vardı. Onun yanında çalıştım. 2 yıl sonra artık birazcık konu hakkında bilgi sahibi olmaya başlamıştım. Bekir Bey yanına girmiştim işte. Orada 2 sene beraber çalıştık. Daha sonra ayrılıp kendi iş yerimi açmıştım.
Servo'yu mu kurdunuz?
Yok, o zamanlar Arses olarak <laughs> çok eski.
Hı hı.
Bu benim bahsettiğim, öyle diyorum ben hep Mö'den önce <laughs> diyorum.
Hı hı.
Çok eski, askerlik öncesi şeyler bunlar.
Hı hı.
Askerden sonra zaten yurt dışı, daha sonra farklı işler, ya farklı derken yine elektronik biraz daha büyüyerek geldi. En son imalata girdiğimizde zaten
Hı hı.
şöyle bir olay var. O zamanlar yoklar ülkesiydi. Dünya da öyleydi. Yani mesela müzisyenler efekt aleti olarak bantlı bir eko vardı, onu kullanırlar. Bant kopar falan. Ben onun dijitalini yapmıştım. Türkiye'de ilk. Ve servo zaten o gün doğdu.
Hı hı.
Yani o zamanlar Çin falan böyle değildi. Artı internet yoktu. Ulaşım o kadar kolay değildi.
Kaç yıllarında?
87-88 yıllarında mesela şu yapmış olduğumuz üzerinde tarih bilene vardır kodlarıyla 88 yılında yapılmış bir alet mesela. İlk işte dijital olarak yapılmış bir şeydi bu. Onunla bayağı isim yaptık ve bugünlere gelmemize sebep olan da o buluşumuz. Tabii bu tek başına olabilecek bir olay değil, ekip işi.
Hı hı.
Burada çalışan arkadaşların %90'ından fazlası sanat enstitüsünde stajyer olarak gelmiş, daha sonra kalan arkadaşlarımız.
Hı hı.
Yüksek okulu olanlar var, mühendis olanlar var ama Neticede dışarıdan herhangi bir şekilde bir işçi almadık biz. Bizim yanımızda yetişen çocuklar hep böyle. Yani ekip çalışmasıyla bir şeyler yapılabildi. Ar-Ge'miz var. Ar-Ge'deki arkadaşımız devamlı araştırmayla ilgili çalışmaktadır. Yani daha şu anda yeter artık yapıyoruz her şeyi diye bir şey yok. Sonu yok çünkü elektroniğinde.
Gelişmeye devam ediyor.
Gelişmeye devam.
Peki iş yaşamı boyunca ne gibi zorluklarla karşılaştınız?
Valla çok zorlukla karşılaştığımı zannetmiyorum. Tabii ki bir parasızlık vardı. O zamanlar böyle kredi kartı yok, herhangi bir çek yok. Yani insanların karşılıklı güvenleriyle olan bir olaydı. Ama işte yavaş yavaş adım adım büyümeye başladığında, kişiler tanımaya başladığında o güveni sağlayıp paramız olmasa dahi malzeme alabilmemiz. Mühim olan içindeki malzemenin %90'ı zaten ithal. Dışarıdan gelen malzemeler. Dolayısıyla kişiler döviz bazında olduğu için de çok nazlılardı. Daha sonra kendimiz ithalata girdik. Kendimiz ithal etmeye başlayınca daha rahatladı falan. Parasızlıklar vardı yani ilk başlangıçta. Daha sonra zaman içinde onlar kazanıldıkça daha kolaylaştı tabii yaşam şekli.
Nasıl aştınız peki bu zorlukları?
Banka kredisi
Karşılıklı güven ilişkileri.
yani ilk işte İkiöl Caddesi'nde bir banka müdürü sağ olsun güven buldu dedi yani. Güvendi. <clears throat> Onun sayesinde banka kredileriyle falan yaptık. Daha hala zaten banka kredisi kullanmayan bir esnafı, imalatçıyı da düşünemiyorum ben.
Peki başarınızdaki en önemli faktör nedir?
Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Yani inanın insan akşam yemeğinizi yiyorsunuz, televizyon karşısına geçip oturmam. Hala bir şeyler, eskizler falan çizip böyle uğraşırım yani. Seviyorum.
Eskişehir sanayisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce Eskişehir sanayisi nereden nereye geldi?
Yani biz tabii buraya mesela 95-96'larda geldim ben buraya. O zaman çok küçük bir yerdi yani. Sonuncu firmalar bizdik yani. Şimdi bakıyorum ta 35. caddeler oldu. Burası işte 10. cadde, 35. cadde oldu. Çok gelişti. Çok çok iyi, başarılı. Daha evvel yöneticiler de iyiydi, başkanlar da iyiydi. Şimdikiler de iyi. Uğraşıyorlar, uğraş veriyorlar. Eskişehir için hakikaten büyük bir onur, gurur meselesi yani bu. Yani Eskişehir Çok küçük köy gibiydi yani bu sanayi. Tabii büyük firmaların da buraya gelmesinin büyük artısı oldu işte. Arçelikler olsun. Yani çok firma, yan sanayi zaten. O firmalara çalışıyorlar. Hala büyüyor işte. Daha ileride bir yere gittim ben. İnanamadım yani. Buradan baya baya 5-6 kilometre ileride. İnişehir mi? Öyle bir yer. Hala oralarda da büyük. Buralar bitmiş yani arsa olarak. Gelişiyor. Herhalde yurt dışından gelenler de var galiba. Satın alanlar var. Dolayısıyla hayırlısı olsun. İyi yani ben burada olmaktan mutluluk duyuyorum. Çünkü dışarıda Bursa'nın olsun, İstanbul'un olsun, Ankara'nın olsun organizesine göre çok düzgün bir organize. Tertipli, düzenli, temiz. Oralar yani sanayi organizelemeye bin şahit lazım yani.
Peki bir kıyaslama yapacak olursak sanayicilik sizce eskiden mi daha kolaydı yoksa şu an günümüz şartlarında daha mı kolay? Yoksa hep zordu mu dersiniz?
Günümüz şartlarında daha kolay ama eskisi gibi o kazanç sağlama imkanı kalmadı. Yani doyuma ulaşma olabilir, yurt dışına olan açılımların getirdiği bir rahatsızlık olabilir. O günleri arıyorum ben. Yani o 96'lı yılları, 89 işte 90, 96'ya kadar olan yılları arıyorum. Ama bunda dediğim gibi dışarıdan olan mamul, ithalat falan çok zordu. Yoktu yani, internetiniz yoktu, öyle bir şey sağlama imkanınız yoktu. Onlar oluştuğu için daha rahatladı. Bir de doyum olayı oluştu. Yani çünkü mesela bizim yaptığımız mamul alıyor kişi 88-87 senesinin mamulü daha bakıma gelebiliyor bize. Yani işte 3-5 senede arıza yapıp da atılan bir şey olmadığı için 30 sene, 40 sene kullanılıyor. O da belki doyuma ulaşma derken onun için söyledim.
Peki biraz önce aslında çok boş vakit geçirmediğinizi anlattınız ama yoğun bir tempoyla çalıştıktan sonra neler yapıyorsunuz? Vaktinizi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla şöyle söyleyeyim. Okumak, günün işte gazeteleriydi, onlar falan filan. Biraz da yemek süresini uzatabiliyorum. Onun dışında bazen işte misafir geliyor, dışarıda yemekler yeniliyor. Onlar olabiliyor. Onun haricinde Televizyon, yani haberler falan, dizileri çok sevmiyorum ama netice itibariyle yine de bakıyorsunuz yani vakit geçiriyorsunuz yatıncaya kadar bir şekilde ya okuyorsunuz veya dediğim gibi ufak tefek bugün ertesi gün için bir tasarımlar falan yapıyorum.
Hı hı.
Ne yapılmalı, nasıl olmalı? İşte bugün ayın 1'i galiba değil mi?
Evet, biri.
Ayın 1'i işte maaş günü dağıtılacak, nedir, eksiğimiz var mı? Bankadaki şeylere bakıyorsunuz. Ya vakit geçiriyorsunuz netice itibariyle. Ama cumartesi pazar geçmiyor. <laughs> Çok uzun. O iki günü biraz zorlanıyoruz. Eş dost ziyaretleri oluyor. Öyle.
Anladım. Peki işleri yeni nesle devretmek zor oldu mu sizin için?
Hayır, zaten devir olarak kabul etmiyorum ben. Çünkü bu ekiple 40 seneden beri çalışıyorsak eğer, ekip aynı ekip. Herkes bir şeyin ucundan tutuyor yani. Ha ben birkaç gün yoksam eğer, çünkü yetki veriyorsunuz. O banka hesaplarıyla falan ilgilenen bir arkadaşımız, kardeşimiz, oğlumuz, o hallediyor. Onun dışında ekibiz zaten yani tek başına bir şey yapamazsınız. Yani bu meslekte olması mümkün değil yani.
Peki. Genç sanayicilere tavsiyeleriniz olur mu?
Valla genç sanayicilere tavsiyem şu olur. Yatırımdan kaçınmamalılar. Yani mutlaka ve mutlaka onun karşılığını mutlaka alırlar. Ama tabii verdikleri karar ne yapmaya, ne yapması gerektiğine düşünerek karar verdikten sonra yatırım yapmaları, çünkü başka türlü yapabilecekleri bir şey yok. Ben üzülüyorum. Yurt dışına kaçan var, üniversiteyi bitirmiş. Halbuki cevher çocuklar. Bunlar buraya lazım yani.
Hı hı.
Ama işte yeterli finansı sağlayamıyoruz onlara da.
Hı hı.
Yani ben utanıyorum bazen işte benim mühendisim, benim sanatkar kardeşlerim niye 10 bin liraya çalışsınlar?
Hı hı.
Yani keşke verilebilse de 50 bin lira, 30 bin lira, 40 bin liralar verilebilse.
Hı hı.
Ama maalesef o imkan yok yani.
Yapmak isteyip de yapamadığınız bir şey oldu mu iş yaşamınız boyunca?
İstediğim her şeyi, hayalimdeki her şeyi yaptım.
Bir hayaliniz var mı?
Yani şunu yapmak istiyorum, şunu yapmak istiyorum. İşte o zamanlar özlem içinde olan herkes yazlık alır, hafta sonları işte çoluğu çocuğu yaz günleri tatillerde götürürler falan. Çok özlem duyduğumuz şeylerdi. O özlem duyduğum her şey, işte araba nasıl şöyle bir arabam olsun, özlem duyduğum, istediğim her şeye sahip oldum. Herhangi bir içimde ukde kalan hiçbir şey yok yani.
O zaman yeniden dünyaya gelseniz yine sanayici olur muydunuz? Bu işi yapar mıydınız?
Aynı şey devam ederdi. Aynı şey, başka bir şey yapmazdım. Çünkü şunu söyleyeyim ben size.
Bu işi imalat olarak değil de ithalat olarak yapıp çok daha yüksek gelirler sağlayan arkadaşlarımız var. Ama ben ne yapmalıyım? Ben neredeyim? Yani sırf para kazanmak olmuş olsa öyle bir şeyler yapılabilir. Çünkü herkes Çin'e yüklendi dediler. Çin'de yaptırıyorlar. Daha ucuza mal ediyorlar. Ama biz dedik onu yaptırırsak eğer buradaki elemanlar ne olacak? Senelerini vermiş elemanları işten çıkartmanız gerekecek. Bunu kabul edemiyorum ben. Devam edeceğim diyorum. 75 yaşına gelmişim. Bundan sonraki nesil kendisi karar versin. Ölünceye kadar böyleyiz.